Evet, Çırağan Delux hem botanik park, hem restoran, hem muhteşem havuzu, kahvaltı yeri ve burada bungalov evlerimiz. Burası dev bir havuzumuz, muhteşem. Burası bile çatı. Çok daha ferah, daha keyifli bir yerimiz. Evet. Muhteşem. Muhteşem. Burası da böyle. Bungalov evlerimiz. Yani burada havuz başında, doğa içinde keyifli bir akşam, bir böyle tatil keyfi her zaman geçirebilirsiniz. Muhteşem. Hijyenik, muhteşem, doğa içinde harika bir yerimiz. Tüm dostlarımıza bu muhteşem doğa harikası yerden selamlar olsun. Bu muhteşem keyfe sizler de bekliyoruz.